Merhaba arkadaşlar, fensepetim nokta com sitemizin YouTube kanalına hoş geldiniz. Etkinlik serimizin cevap anahtarını oluşturmaya devam ediyoruz. Bugün yedinci sınıfın yedinci ünitesi olan ve tek bölümü olan ampullerin bağlanma şekilleri konusunun e, cevap anahtarını oluşturacağız. Biliyorsunuz yedinci sınıfın yedinci ünitesi tek bölümden oluşuyor ve sitemizde bu konuyla ilgili tek bir etkinlik bulunmakta. Bu etkinliğin de cevap anahtarını oluşturup yedinci sınıfın etkinlik serisini burada tamamlayacağız. Ampullerin bağlanma şekilleri konusunun birinci etkinliğiyle devam ediyorum. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlarının başına D, yanlış olanlarının başına Y harfi koyunuz. bir. Ampullerden biri söndüğünde diğeri de sönüyorsa bu devre seri bağlıdır. Doğru. Çünkü seri bağlı devrelerde ampuller birbirine bağlı olduğu için bir ampul patladığı zaman, koptuğu zaman devre eksik kalmış oluyor ve devredeki bütün ampuller sönmüş oluyor. Elektrik akımının şiddetini ölçen alete voltmetre denir. Yanlış. Akımı ölçen alete ampermetre denir. Elektrik akımının direnci az olan yolu tercih etmesi sonucu kısa devre oluşur. Doğru. Akım şiddetinin birimi amper olarak adlandırılır. Doğrudur. Voltmetre devreye seri bağlanırken ampermetre paralel bağlanır. Yanlış, tam tersi olacak. Voltmetre devreye paralel bağlanır, ampermetre ise seri bağlanır. Direnç birimi ohm olarak ifade edilir. Doğru. Bir iletkenin uçları arasındaki gerilimin iletkenden geçen akıma oranına direnç denir. Doğru. Seri bağlı bir devrede ampul sayısı artarsa ampermetrede okunan değer artar. Yanlış. Ampul eklediğimiz zaman devredeki değer azalmış olacak. Çünkü her bir ampule ona göre bir her bir ampulün bir direnci olduğu için devreden geçen akım azalacaktır. O yüzden yanlış olacak. B etkinliğine geçecek olursak aşağıda verilen devre elemanlarıyla seri ve paralel bağlı iki devre kurunuz. Birinci devremiz nasıl olmalı? dört tane ampul kullanılmalı. Bakınız şekilde dört tane ampulü çizdim ben. Bir adet ampermetre kullanılmalı. A harfiyle gösteriliyor ve devreye seri bağlanıyor. Bir adet voltmetre, dikkat ederseniz devreye paralel bağladık. iki adet pil, bakın görüyorsunuz. Bir adet açık anahtar, o da burada. Ve yeteri kadar bağlantı kablosu kullanarak bir devre oluşturduk. Paralel bağlı bir devre için kullanacağımız e, araç gereçler: üç adet ampul, bir, iki, üç, bir adet ampermetre burada, bir adet voltmetre yukarıda, üç adet pil, evet, bir adet kapalı anahtar, dikkat ederseniz ve yeteri kadar bağlantı kablosunu kullanarak iki devre oluşturmuşuz. Sizler de, sizler de bu devreleri e, boş bırakılan kısma, etkinliğimizde boş bırakılan kısma kendiniz çizip bununla karşılaştırabilirsiniz.
Devam ediyorum. Ödev bölümüne geldik. Aşağıda verilen devreler özdeş piller ve özdeş ampullerle kurulmuştur. Buna göre A, B, C, D ve E ampullerinin parlaklıklarını çoktan aza doğru sıralayınız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, seri bağlı devrelerde ampul eklendikçe diğer ampullerin parlaklıkları azalmış olur. Ve böylelikle çocuklar bizim burada yapacağımız karşılaştırmada pil sayısı ve ampul sayısına dikkat etmemiz gerekiyor. Devrelere baktığımızda en çok D'de ampul parlaklığının fazla olacağını görüyoruz. Neden? Çünkü iki tane pil, bir tane ampul var. Yani iki pile bir ampul bağlı. Bakıyorum diğerlerinde böyle bir durum söz konusu değil. O zaman en parlağı D olacak. Daha sonra E var. Neden? Çünkü üç tane pilim, iki tane ampulüm var. Yani ampul başına bir buçuk pil düşüyor. Öyle düşünürsek başka o şekilde e, ya da bundan daha fazla enerji sağlayan pili olan bir devre yok. Gelelim ondan sonrakine A'ya. A'da bir ampule bir pil düşüyor. Sonra C'ye bakıyoruz. C'de üç tane ampule iki tane pil düşüyor. Yani böldüğümüzde ikiyi üçe böldüğümüzde yaklaşık her bir ampule altı nokta altı pil düşüyor. Yani sıfır nokta altmış altı pil düşmüş oluyor. Yani yarım pilden biraz fazla. En sonda B ampulüne baktığımız zaman bakın burada bu devrede iki tane ampul var. Bir tane pil var. Yani her birine yarım pil düştüğünü düşünelim. O şekilde düşünürsek B'den yarım pil değerinde bir ampul geçeceği, e, B ampulünden yarım pil değerinde bir akım geçeceğini düşünebiliriz. E, bu şekilde çözüyorum ki aklınızda kalsın çocuklar. Çünkü bu şekilde yaptığınızda emin olun işlemler aklınızda kalacaktır. Yani oranlayacaksınız. Pil sayısı fazla olandan geçen akım miktarı fazla olacaktır ve ampul daha parlak olacaktır. Bu sıralamayı yaptığımızda D büyüktür E büyüktür A büyüktür C büyüktür B olacaktır. B'ye geçtim. Aşağıda verilen devreler özdeş piller ve özdeş ampullerle kurulmuştur. Buna göre verilen K, L, M ve N ampullerinin parlaklıkları arasındaki ilişkiyi yazınız. Şimdi paralel bağlı devrelerde devrelere ampul eklediğimiz zaman ampullerin parlaklığında bir değişiklik olmayacaktır. O yüzden verilen devrelerin hepsinde özdeş ampuller ve özdeş piller kullanıldığı için hepsindeki parlaklık aynı olacaktır. O yüzden K ampulünün parlaklığı eşittir L eşittir M eşittir N bağlantısını elde edebiliriz. Aşağıda verilen cümlelerden akıma ait olanların başına A, gerilime ait olanlarının başına ise G harfi koyunuz. Birimi volttur. Evet, birimi volt olan tabii ki gerilimdir. Sembolü I harfidir. Akım.
Devam ediyoruz. Ampermetre ile ölçülür. Akım. Birimi amperdir. Evet, akım. Sembolü V harfidir. Gerilim. Voltmetre ile ölçülür. Yine gerilim. Evet, böylelikle yedinci sınıfın etkinliklerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Etkinlikleri üst üste çektiğimiz için biraz yorgun oluyoruz. Ama onun dışında sizlere etkinlikleri yetiştirmek için elimizden gelen bütün çabayı göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizler de bu çabamıza karşılık lütfen kanalımıza abone olunuz ve sitemizde yer alan etkinlikleri, konu anlatımları ve yaprak testleri indirerek çözünüz. Sitemizde yer alan bütün dokümanlar ücretsizdir ve hep ücretsiz kalacaktır. Bizler sizlere hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz. Sizler de lütfen bizleri e, yalnız bırakmayınız ve sitemize ve YouTube adresimize olan ilgimizi kaybetmeyiniz lütfen. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar, iyi günler.